Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde düzenlenen yedinci KTÜ Meslek Tanıtım Fuarı hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, e, ülkemizin en köklü üniversitelerinden birisi olan Karadeniz Teknik Üniversitemiz, Üniversitemizin bugün e, meslek tanıtım günleri için e, bir araya geldik. E, gerçekten e, burada e, her bir standı gezdiğimizde e, bu e, Türkiye'deki en köklü üniversitelerimizin başında gelen e, KTÜ'müzün e, geldiği aşamayı e, çok iyi bir şekilde görme fırsatımız oldu. Tabii burada özellikle e, lise çağında olan gençlerimiz açısından e, bu tip tanıtım günleri çok e, anlam ifade ediyor. E, bugün buraya e, Trabzon'umuzun farklı ilçelerinden e, başta proje okullarımız, proje liselerimiz olmak üzere e, üniversiteye hazırlanan e, lise çağındaki öğrencilerimizi ziyaret ederek burada e, her bir bölümün e, ne iş yaptığını, e, ne amaç güttüğünü ve ileride hangi meslek sahibi olacakları noktasında onlar için e, aslında güzel bir e, fırsatı burada görmüş oluyorlar. E, bence çok güzel. Bu yıl yedincisi düzenlenen KTÜ'müzün bu meslek tanıtım e, günleri diyelim. E, bu e, gerçekten e, gençlerimiz açısından hayal ettikleri mesleklerle alakalı burada e, işte bu standları gezerek e, onunla o hayal ettikleri mesleklere ulaşma noktasında bir e, bilgi sahibi olma ve gelecekleriyle alakalı onlar için e, iyi bir şekilde e, kendilerini hazırlama noktasında e, böyle buraları da gezerek e, kendilerini e, gelecekle ilgili hazırlamış oluyorlar. Ben tekrar e, hayırlı uğurlu olsun diyorum.